Bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde köşe başı tam müstakil altı artı bir bir villamızı tanıtmaya geldik. Biz bu arada konuşurken ilk başta bir drone görüntülerimizi görelim. Ondan sonra direkt içeriye geçiş yapalım. Drone görüntülerimizde kuş bakışını aldık. Denize yakın olma lokasyonunu göreceksiniz. Denize ne kadar uzaklıktayız arkadaşlar? Denize bir kilometrelik mesafe. Deniz zaten görüntüleri göreceksiniz. Hemen buradan yürüyerek de rahatlıkla gidip gelebileceksiniz. Şu an açılış yaptığım yerden dahi deniz görüntülerini görebilme şansınız var. Tabii ki bunu gelip yerinde görebileceksiniz. Doğayla iç içe olacaksınız. Çarşı merkezinde de bir kilometrelik mesafede bulunuyor. Sağımızda solumuzda yerleşim yeri, lokasyonu, sağımızda solumuzda yapılar bulunuyor. Yaz kış oturanlar var. Yazlık olarak kullananlar var. Bugünkü villamız altı artı bir köşe başı üç yüz otuz metrekare arsaydı değil mi? üç yüz otuz metrekare arsa içerisinde altı artı bir triplex şeklinde ayarlanmış köşe başı bir yapı. Yaya ve otopark girişlerimiz tamamen birbirinden bağımsız. Taş duvarla inşa edilmiş gayet güzel köşe başı, maliyet açısından çok iyi. Bence <clears throat> alınması gereken villalardan bir tanesinin olduğunu düşünüyoruz. Burada iki tane villa vardı. Birisi satıldı. Şimdi biz böyle ufaktan giriş yaptığımız yerden böyle yürüyerek geldik. Drone görüntülerimizi gördük kısacası. Şimdi gelelim içeriye. Villamızın içerisinde bizleri ne karşılıyor? Bu villamız köşe başı dedik. Önümüz açık arazi şu an. Ham toprak olarak geçiyor bir bölümü. Bir bölümü de arsa olarak geçiyor. Orası inşaat dahi yapılsa köşe başı olduğunuz için önü kesilmez. Giriş yaptık. Böyle sağ tarafımıza gayet bence güzel. Hem kullanışlı hem yüzebileceğiniz hem de serinleyebileceğiniz çok güzel bir havuzunuz olacak. Şöyle buradan döneceğiz. Diğer taraftan geleceğiz. Dört tarafı bahçesini göreceğiz büyük ilk önce. Güvenlik kamera sistemlerimiz takılı. Gayet güzel bence oturmuş bir villa. Alındığında mutlu olabileceğiniz bir villa. Sıfır bir yapı. Burada iki tane vardı müteahhit firmanın. Birisini sattı, bir tanesi kaldı. E bunu da satmak istiyor. Fiyatımız da gayet iyi. Emsallerine baktığımızda metrekare olarak biraz daha büyük bir arsa. Oda sayısı olarak da yüksek. Bir de triplex burası. Yani üç katlı bir villa. Tam müstakil. Satış fiyatımız on sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. Pazarlıklı bir fiyat burası arkadaşlar. Yani alınabilecek villalardan bir tanesi olduğu şu. Bölge analizini de yaptığınızda bence bu fiyat iyi. Artık fiyatlar bunlar arkadaşlar. Yani artık eskisi gibi yedi sekiz milyon lira tam müstakil bir villa bulmak zor. Onlar kelepir fiyat artık. Şimdi geldik buraya değil mi? Bahçemiz gayet güzel. üç tane ağacımız dikilmiş, büyümüş. Görüntü açısından da çok iyi olmuş bence. Şöyle gelelim burayı bir görelim değil mi ilk başta? Geldik böyle yavaş yavaş yürüdük. Şurası bizim araç otopark bölümümüz. Diğer girişimiz yani. Buradan getirdiniz aracınızı park ettiniz. İki tane bahçede çıkışlar merdivenlerimiz bulunuyor. Onun dışında böyle korkuluk yapmışlar. Çocuklarınız, torunlarınız varsa şu alandan ya da kendiniz olmak şartıyla buradan düşmemeniz için gayet güzel bir düşünceyle bence çok bir şey yapmışlar. Böyle korkuluk yapmışlar. Zaten komşunuzda görüyorsunuz onu yapmış. Otopark yapmış. Yani otoparkın üstünü kapatmış. Siz de aynı o şekilde araç otopark bölümümüzün üstünü rahatlıkla kapatabilirsiniz. Şimdi böyle geldik.
Bahçemiz bu şekilde devam ediyor. Ağaçlarımız büyümüş. Tam böyle olgunlaşmış artık. Böyle olgunlaşma dönemine denk gelmiş. Bence iyi. Şimdi böyle geldik. Dört tarafını gezdik bahçemizi, değil mi? Bahçemizi gezdikten sonra böyle giriş bölümümüzde sensörlü spot aydınlatmalar var. Böyle içeriye doğru yaklaştığımızda kapıya doğru. Bodrum kırıcı tarzı güneş kırıcıları yapılmış. Bunlar biraz daha giriş bölümüne e, görüntü açısından güzellik katmış arkadaşlar. Şimdi geldik içeriye. Kapımızı kapatalım. Kamera arkadaşımız tam benim yerime gelsin. Ben de oraya geçeyim. Şöyle şurada giriş yaptığımızda bence çok güzel bir vestiyer tasarlanmış. Giriş bölümü çok güzel olmuş. Bence bu aydınlatma sistemi ledler filan bayağı iyi. Yeni nesil spot aydınlatmalarla da aydınlatma sistemi bulunuyor. Vestiyer kullanım alanı sizler için yeterli arkadaşlar. Çok da güzel görüntüsü var bence. Girişe hiçbir şey demeye gerek yok. Seramik zeminli altmışa yüz yirmi seramik bulunuyor. Açık mutfak salonundan salonun ve mutfağımızı biraz ayrıştırmışlar. Biraz daha kısmi ayrı mutfak olarak kullanıma açık hale gelmiş. Burada ne yapılmış? Bence aydınlatma sistemine baktığımızda çok güzel bir aydınlatma sistemi var arkadaşlar. Burada e, sürgülü kapıdan bahçeye çıkışlarımız mevcut. Otomatik panjur e, sistemlerimiz var. Doğalgaz tesisatı çekilmiş. Didim'e doğalgaz geldiği anda direkt bağlatabileceksiniz. Gayet iyi. Burada bir T V ünitesi var sizler için tasarlanmış. E, genişlik açısından baktığımızda da gayet iyi. Rahatlıkla bir oturma grubunuz gelebilir oraya. Şöyle gelelim mutfağa. Mutfağımızda tüm beyaz eşyalar yerli yerline yerleşebilecek yerlere hazır. Buzdolabı alanınız, mikrodalganız, fırınınız, set üstü ocak, davlumbaz bölümünüz, bulaşık makinesi yerli yerinde, böyle lavabo üstünde de penceresi var. Buradan da böyle dışarıya doğru çıkış yapabileceksiniz. Otomatik panjur sistemlerimiz var dedik değil mi? Takılı. Her yer açılır kapanır. Şurada bir de ne var? Artık çok tercih edilmeye başlayan alt kattaki dinlenme alanı odası. Ne diyerseniz değil. Yani bu alttaki odaların olması bence villa açısından çok iyi. E, ayrıcalık tanıyor. Ayrıcalık tanıması sebebi her zaman söylüyoruz. Kendiniz olun, misafiriniz olsun ya da hasta bir bireyiniz varsa yukarıda çıkmakta zorlanıyorsa bu alt kattaki oda her zaman avantajdır. Bence her villada yapılması gerektiğini de düşünüyorum tabii ki. Buradan bahçeye çıkışımız var. Çift kişilik bir yatağınızı yerleştirdiniz. Karşıya gardırobunuzu aldınız. Burada bir de neyi var? Gelin görelim. Dinleniyor. Burada bir evin banyosu var bu odamızın alt kattaki. Oda olması bir de ekstra kendisine ait bir evin banyosunun yapılması çok çok daha iyi. Burada duşakabini, klozeti, lavabosu, havalandırma penceresi bence çok çok iyi. İyi de iyi ki de yapılmış bence. Çok da güzel olmuş bence bu alttaki oda için. Bu da bizim Misafir V C'miz, lavabomuz. O odaya ait olan bölümdü. Burası misafir, merdiven altındaki. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. Siyah beyaz renk tonlarda merdivenlerimiz bulunuyor. Sensörlü spotlarla aydınlatılmış. Satış fiyatımız on sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. Pazarlığımız var. Villamız gayet güzel ve gayet de geniş bir villa. Bir villa arayışınız varsa, kalabalık bir aileyseniz, nüfus sayınız yüksekse bence burayı kaçırmayın. Köşe başı bir de mahremiyet açısından denize de yürüme mesafesinde arkadaşlar. Deniz görüntülerini dronlarda görmüşsünüzdür. Denize yürüme mesafesinde. Yukarı çıktık. Koridor diyebilirsiniz. Hol alanı diyebilirsiniz. Merdiven boşluğu diyebilirsiniz. Çok geniş değil mi? Böyle merdivenden çıktınız, böyle geniş aydınlatılmış bir bölümünüz var. Şimdi gelelim buraya. Bir genel banyomuzu görelim. Şurada klozetimiz, lavabomuz, bir de duşakabin alanımız var değil mi? Böyle havalandırmış bir alanımız da var böyle. Gayet iyi, geniş, kullanışlı. İlk odamızı görelim. Şurada köşe başına denk gelen bir odamız var arkadaşlar. Buradan Fransız balkondan bir köşesine bakıyor. Diğer Fransız balkondan diğer köşe başına bakıyor. Burada gardınızı istediğiniz bölüme yerleştirebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Burada ne yapılmış? Yatak başlığını farklı böyle ahşaplardan yapmışlar. Böyle komodinler de yapmışlar yanlarına. Aydınlatmaları led filan gayet iyi. Parke zeminli led spotlarla da aydınlatılmış. Açıdan böyle baktığımızda bence çok geniş, kullanışlı bir oda olmuş. Bu bizim ikinci odamızdı. Geriye kaldı dört odamız. Şimdi gelelim yavaş yavaş görelim hepsini. Şimdi bu da bizim üçüncü odamız. Büyüklüğü çok iyi değil mi? Şöyle kamera arkadaşımız kapının oradan sadece çeksin böyle. Bence çok güzel, çok büyük bir oda alanı burası da. Salon kadar değil mi? Az önceki salon metrekaresi kadar bir oda burası. Parke zeminli, asma tavan çalışması yapılmış, aydınlatma ambiyansı çok iyi. Yatak başlıklarınızın geleceği bölümler aydınlatılmış. Sağlı sollu büyük gardıroplar da atabilirsiniz buraya. Burada bir de balkonu var. Bu arada tüm kapı ve pencerelerimizde sinekliklerimiz de mevcut. Balkonumuz da geniş. Köşe başı bir balkon. Gayet iyi. Bu bizim üçüncü odamız oldu. Tüm odaları iyi arkadaşlar. Bence bu villa kaçmaz yani. Geniş bir villa arayışındaysanız tercih etmeniz gerekiyor. Bu bizim üç, dördüncü odamız. Bunda bir de evin banyosu mevcut bu odamızda da. Burada da yatak başlıklarında bir çalışma yapılmış yatak başlığına dair. Bence ambiyans açısından iyi. Parke zeminli. İki tane Fransız balkonu var. Aydınlatması iyi. Bir de ekstradan neyi vardı dedik? Bir de evin banyosu mevcut bu odamızın da. Şöyle duşakabin, klozetimiz, lavabomuz gayet iyi. Havalandırma penceremiz de var. Geniş, güzel. Tüm odalarımızın metrekaresi iyi. Arkadaşlar bu bölgede bir villa arayışınız varsa analizi yapın. Zaten bizim dışımızda YouTube çeken bir sürü yayıncılar da var. Biz kendimiz de çekiyoruz elimizden geldiğince her gün çekimlere ara vermeden yağmurlu günlerde dahi çekiyoruz. Kanalımızı takip ediyorsanız ya da Görüyorsanız emin olun, zaten diğerlerine de analizini yapın. Bu bölgede villalar bu fiyatlar ama üç artı birler, dört artı birler bu kadar büyük metrekareye sahip ya da köşe başı arsalar değildir. Bunun fiyatı da iyi. on sekiz milyon beş yüz bin Türk lira. Artı fiyatlar bu dediğimiz gibi. Gelin yerinde görün, kendi analizinizi yapın. Sağdaki soldaki villalara da bir bakın. Ona göre bir karar verirsiniz. Bunu da gelip yerinde görün derim. Şu üstteki banyonun metrekaresi ortalama Didim'deki bir artı birlerin odası kadar arkadaşlar. bir artı birlerin odası bu kadar Didim'de. Bazen bundan daha küçük de oluyor. Buraya tek kişilik bir yatak, bir gardırobu, komodini filan da atılır bence. Rahatlıkla kullanılır. altmış yüz yirmi seramik bayağı geniş bir genel banyo. Duşakabini, havalandırma penceresi, klozeti, lavabosu. Burada tek eksik gördüğüm olay buranın açık renk tonlarında yapılması gerekiyordu. Bu koyu renkler değil, açık renk tonlarında yapsaydı çok çok daha iyi olurdu burası. Şimdi gelelim son odamıza. Bu odamız küçük bir oda. Burayı kiler de kullanabilirsiniz. Giyinme bölümü olarak da kullanabilirsiniz. Ya tek kişilik bir yatak, bir tane de gardırop atarsınız. Misafirleriniz kullanır. Şu son odamız arkadaşlar, burayı altı artı bir değil de şurayı da ikinci salon yaparsanız bence enfes ya da efsane bir şey çıkar buradan. Niye? Çünkü en üst kat çift teraslı, ister yatak da kullanabilirsiniz ama bence ihtiyaç duymayacaksınız. Şuradaki alandan deniz görüntümüz var mı? Var. Buradan bir denizi görelim, ondan sonra diğer büyük terasımıza çıkış yaparız. Şöyle açtık arkadaşlar, gelin. Kamera arkadaşımız bir yakınlaştırsın bence, bir denizi göstersin size ilk başta. Arkadaşlar deniz yanı başımızda zaten, yani çekimlerde genellikle e, görüntülerde deniz çok uzak gözüküyor. Dürbünle görüyormuşuz gibi oluyor. Ama öyle değil, emin olun. Gelin yerinde görün. Çok güzel doğa ve deniz manzaranız olacaktır. Şurayı böyle kaldırırsınız, üstünü kapatırsınız, cam balkon yaparsınız. Çok güzel doğa ve deniz manzarasına sahip olursunuz. Bu bizim terasımızdı. Şimdi gelelim ikinci terasımızın görüntülerini almaya. Burada da Didim'i görün arkadaşlar. Şöyle gayet güzel, diğer geniş kullanışlı terasımız arkadaşımız böyle gösteriyor. İyi değil mi? Bence villa her açıdan çok çok iyiydi, genişti, kullanışlıydı. Ondan sonra satış fiyatı da emsallerine göre gayet iyiydi. Böyle bir villayı bu büyüklükte inşa etmek çok yüksek maliyetler, artık arsa filan her şeyi hesaplarsak bunu artık işin teferruatı dediğimiz gibi. Biz asıl olayımıza gelelim. Fiyatımız bu arkadaşlar. on sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. Pazarlığı var bu villamızda. Siz de videoyu izlediyseniz, beğendiyseniz gelin yerinde de görün. Mal sahibi de yüzde oturturur sizi, pazarlığınızı güzel bir şekilde yaparsınız. Kısmetinize varsa olur. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.